Hepinize arkadaşlar, sizler birlikte Granny'nin ikinin çakması oynuyoruz. Granny'nin iki çakmasını bitirmeye çalışacağız ve hemen başlayalım. Dur lan, biz bitirmeyeceğiz. Biz bitirmeyeceğiz. Biz o adamı öldüreceğiz. Bu piç çıksa yukarıya amına koyayım. Aa, bana girmiş o. Oho! Ya şu yukarıdaki reklamı sikeceğim amına koyayım he. Nerede bu orospu? Ananı siktim seni. Hı! Amına koy. Dur lan şuraya bakalım. Bak. Oha amına koyayım ya. Koş. Nereye gitti? Buradaymış. Lan. Oy. Oha. Az reklam olur. Ben nereye ışınlandım? Ha. Aa, atlamıyoruz. Bunu sikerim. Bak bak bak. Gidiyorum ona. Öyle olmaz. Öyle vurulur da takılıyor ya bak. Koş. Koş artık. Koş koş ya. Koş ama. Gerizekalı baga girmiş. Adam reklam. Oho amına koyayım. Bak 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 kaçıyor amına koyayım. Ya Granny oradan bize headshot atıyor amına koyayım ya. Burada nasıl? Ya bana bak ya. Ya nereye gitti şimdi ya? Al işte bak. <laughs> Biz Granny'le bu kadar da koşamıyoruz amına koyayım. Adam ulti basıyor. Aha, burada bir şey yok. Senin ananı sikeyim. Kaçıyor. <laughs> Hadi. What the hell? Amına kodum. Koşalım. Koş artık, koş koş ya. Bir yerlerde takılma amına koyayım. Ya. Bak senin ananı sikerim bak. Ya ooo çıkacaksın da. Ya değdirdim ama ya. Ya burada ne var amına koyayım? Çıkamıyoruz. Burada adamlarını sikerim. Allah'ım yarabbim ya. Bu oyunda çok gıcık ya. Ya Granny Granny gibi değil ya. Seninle konuşamıyorum. Ya oho. Nerede bu amına koyayım? O ne amına? Ya bu nerede? Çıldıracağım ya. Oho amına koyayım. Havada geziniz. Gel buldum seni. Amına kodum götüne reklamları. Siz de bir abone olun be. Vallahi yeter artık ya. Bazıları abone olmuyor da. Arkadaşlar tek yapacaksınız şey şu abone tuşuna basacaksınız. Şu kırk dört bin kişiye sesleniyorum. Şu abone tuşuna basacaksınız. Like tuşuna baş, baş, bas, basacaksınız. Basacaksınız. Bu kadar. Çok zor ya. Vallahi çok zor. Hayatımda en zor gördüğüm görev anasını satayım. Ya görev de değil yani. Bu ne sayılır? Ya arkadaşlar ödev gibi görün bunları. Abone olun ya. Oho bu adamı bulana kadar. Ben ne yarrak ki. Oo. Senin ananı sikmez miyim şimdi? Ya oho değdirdik. Ah ananı. Ananı.
Gel lan buraya. Götünün bu ne? Tarak herhalde. Tarak ne alaka amına koyayım? Ya ya şuradan nereye gitti bu öküz? Burada bekliyor. Şimdi durduracağım amına koyayım. Şimdi senin olmayan anneni sikmez miyim? Olmayan anneni sikmez miyim? Orospu çocuğu burada bekliyor. Ee, heh. Bu kadardı ve görüşürüz. Bay bay.